Evet, sonunda on dakika. Evet kardeşler, bir dakika, gözlük, ben gözlüğü bulacağım. <laughs> İnanılmaz. Yani nazar değmesin maşallah diyeyim. Ee, açıkçası akorlarda tam istediğim tonu bulamadım, onu söyleyeyim. Ee, böyle hafif bir gıcırtı falan yapıyor ama önemli değil. Ee, alıştırıyorum kendimi şu an, hiç sıkıntı değil. Genel görünümle birlikte e, ses kalitesi fena değil gibi gözüküyor. Ama aklım başka bir gitara gitti. Bunu <laughs> şey yapınca başka bir... Bunun V C, Valencia V C yüz dört modeli de gerçekten iyi bir modeldi. Aslında biraz büyük gelir bilmem ne diye onu almamıştım ama bilmiyorum. Alınabilirdi sanki ama neyse, fena değil. Şimdi kardeşler, sanırım ilk şarkımı çalabilirim şu anda. Aa, bir dakika, bunun geri gitmesi lazım. Git Allah. Gidemiyor geri, bir dakika. Şu anda ilk şarkımı çalabilirim gençler. Altıma yastık koydum. Ayaklarım yere değmediği için. Kardeşler, e, patatese selam olsun. Selim Reis'e selam olsun. Kim izliyorsa selam olsun. Şimdi e, Sil Baştan'ın ritmine baktım. Sadece ritim. Şu akor var ya. Burayla alakalı hiçbir şeye başlamadım. Henüz ilk günüm. Hiç uğraşasım, kafa patlatasım yok. Sadece ritme baktım. Ritim yapayım, şarkı söyleyeyim diye. E, birazcık akoru ayarladım. Bir de şuralardan biraz bastırınca bir ince ses bakayım. Aynen, fena değil. Gayet güzel ince bir ses elde ettim. Ve şimdi Sil Baştan şarkısının şeyini çalmaya çalışacağım. Hayır bakalım. Adam akıllı çalışmadım. Muhtemelen bir yerden sonra çalamayacağım ama neyse. Direkt nakarattan gireceğim. Nasıldı? Lan ilk başlangıcı hatırlamaya çalışıyorum. Aşağı, aş-, aşağı, yukarı, aşağı, aşağı, ha. Yukarı, aşağı, sonra evet, böyle başlıyorduk. <laughs> Başlangıcı bak. Evet, asıl nakarat. Evet. Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak. Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak. Evet, güzel. Gayet güzeldi. Gayet güzeldi. <laughs> İlk şarkı performansı oldu. Gayet güzeldi. Ben ben çok beğendim. <laughs> Bence siz de çok beğendiniz. İnanılmaz, inanılmaz. Gayet güzeldi abi. Gayet güzeldi. Nedenini birazdan açıklayacağım. Bir daha yapsam mı? Bir daha yapayım. Çok güzeldi. Bak. Sil baştan başlamak gerek bazen. Ah, kaçırdım. Hayatı sıfırlamak, sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak. Ah, kaçırdım. Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak, sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak. Allah'ım. Şey buraya bazen değmiyor falan, deli oluyorum, yoruluyorum falan. Evet, genel olarak böyle. Şimdi bunun ritmi e, açıkçası basit bir ritim de diyebiliriz aslında. Hani şeye baktım, caddelerde rüzgarın ritmine bakmıştım. Aşağı yukarı, aşağı yukarı, şey neydi o ya? İki aşağı iki yukarı, bir aşağı bir yukarı. Aynen. Onun ritmi de şöyle bak, onu da söyleyeyim. Göstermeye çalışayım. Ya onu tam yapamam ama. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var, gece yarısında esti yağmurlar, şarkı söylüyorlar. Sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklarda. Ah! Ya o hızlı şey yapamıyorum. Biraz yavaş yapayım daha iyi olacak. Hayır, yapıyorum da değmiyor böyle. O da özlüyormuş benim bir tanem, çok üşüyormuş. Ben olmayınca öyle Yazıyor son mektubunda. O da özlüyormuş benim bir tanem, çok üşüyormuş ben olmayınca, öyle yazıyor son mektubunda. Caddelerde rüzgar, aklımda aşk var, gece yarısında istiyorlar, şarkı söylüyorlar, sessiz usulca özledim şimdi çok uzaklardan. Evet. Titreşim kendi. Evet, böyle bir şey. Ee, iki şeydi. Neydi o? İlk şarkım neydi ismi işte. O şarkıda iki aşağı iki yukarı, bir aşağı bir yukarı şeklindeydi. Neydi o şarkı ya? Şarkıyı unuttum. Ee, şarkı neydi ya? Ha. Sev, sevmek gerek bazen her şeyi unutmak. Aynen hatırladım. Bunun coverları aynen bu şekildeydi. Bak bakın. Sil baştan başlamak gerek. Ha. Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak. Sil baştan sevmek gerek bazen her şeyi. Ah, bazen karıştırıyorum. Birazcık daha yavaş yapmam lazım aslında. Ama harbiden onu hatırladım çünkü gerçekten öyle çalınca çok daha iyi ritmi oturuyordu. Ben dümdüz çalıyordum. Halbuki sil baş, bak bir iki sil baştan başlamak gerek bazen. Bak nasıl bitiyor. Bak dın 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 dın. Bak nasıl tamamladı. O son üçü nasıl tamamladı. Olay burada bitiyor aslında orada. Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak. Sil baş, sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak.
Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayatı sıfırlamak, sil baştan sevmek gerek bazen. Her şeyi unutmak. Evet. Yani ritimde sıkıntı yok aslında. Burada anlamanız gereken önemli şey aşağı ve yukarı kombinasyonları var. Yani e, ben normalde sil baştan böyle de çalabilirim ama bu kombinasyon değil. Bu sadece aşağı vurma. O yüzden gitardaki asıl olay kombinasyon olduğu için bir de yanlara basıyorum, bilmem ne yapıyorum, cartı curtu. Bir de bunu aslında sesi ince, şu inceliğe bir tekrar bakacağım. Aynen. Sil baştan başlamak gerek bazen. Hayat. Aa, pane düşüyor. Evet dostum. Bye bye.